Bir sessizlik düşün, kimsenin seni aramadığı, kimsenin seni anlamadığı ve kimsenin seni kurtarmaya gelmediği bir an. İşte tam o anda gerçeği fark edersin. Kimse seni kurtarmayacak. Ne bir arkadaş, ne ailen, ne de hayatını değiştirecek bir mucize. Çünkü bu savaş dışarıda değil, içinde. Stoacılar ne der biliyor musun? Sana acı veren olaylar değil, onlar hakkındaki düşüncelerindir. Yani seni yıkan, başına gelenler değil, senin zihninde onlara verdiğin anlam. O halde bugün bir karar ver, zihnini eğit. Duygularını gözlemle ve şunu unutma. Kendine hakim olan bir zihin en büyük güce sahiptir. Hayat zor olacak, insanlar kıracak. Ama sen kendi iç dünyanı yönetebildiğin sürece kimse seni yıkamaz. Bugün kendine şunu söyle. Ben bu zihnin efendisiyim ve öyle yaşa. Stoacı ruh seninle olsun. Kanalıma abone ol, birlikte büyüyelim.